Şimdi bu ayete bakarak, bak bu ayeti 71. ayeti okuyor. Bir tane cümleyi çekiyor ve ondan sonra da hüküm veriyor. Diyor ki ben Kur'an'da şöyle bir ayet okudum. Nasıl? İçinizden oraya girmeyecek kimse yok. Hepiniz oraya bir gireceksiniz. Bu sanki Kur'an gerçekten böyle herkesle ilgili bir şey söylüyormuş gibi zannediliyor. Orası bronzlaşma yeri değil. Biraz yanar sonra çıkarsın filan, öyle değil. Oraya giren gitti, yandı zaten. <laughs> O daha çıkamaz oradan. Koruyacağız diyor. Sümme nüneccillezîne ettekav. Bir adam hem muttakidir hem de bir ara cehennemde yakılır mı yani? Olur mu öyle takva yani? Koruyacağız, kurtaracağız demek yani. O ateşe düşmekten kurtaracağız. Hazreti Nuh'un kurtarıldığı gibi veya diğer peygamberlerin, Hazreti Lut'un kurtarıldığı gibi. Azaba düşmekten kurtulmak, azabın içinden çekip çıkartmak demek değildir. Korumuş olacağız. Ve nezeruz zalimine fiha cisiyya. Zalimleri de o cehennemin içerisinde böyle perişan bir şekilde bırakacağız diyor.